Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esra Uzuner. Bugünkü konumuz fiyat artış hızına göre enflasyon türleri nedir? Bölümlerimiz sırasıyla enflasyon nedir? Enflasyonun türlerine göre ayrımı ve ılımlı, yüksek ve hiperenflasyon. Enflasyonun kelime anlamı öz itibariyle şişkinliktir. Enflasyonun literatürde farklı tanımlamaları mevcuttur. Enflasyon, fiyatlar genel düzeyinde devamlı ve fark edilir artış eğilimi olarak tanımlanmaktadır. Fiyatların bir defaya mahsus olmayıp sürekli artış halinde olması durumudur. Fiyatlardaki artışın piyasadaki belirli birkaç malda değil de hane halkının çoğunlukla tükettiği mal ve hizmetlerin genelinde veya ekonomideki malların tamamına yakınında olması gerekmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle başta gelişme yolunda olan ülkeler olmak üzere gelişmiş ülkelerin de makroekonomik sorunları arasında yer alan enflasyon çok yönlü ve karmaşık bir olgudur. Monetarist yaklaşımın öncülerinden olan Milton Friedman'a göre en önemli iktisadi sorun enflasyondur. Enflasyon her zaman ve her yerde parasal bir olgudur. Ülkemizde son 30 senedir duyulan ekonomik terimlerden en bilineni enflasyondur. Bunun ana sebebi enflasyonun mal ve hizmetlerin fiyatlarını arttırması ve bu durumun doğrudan topluma yansımasıdır. Bu yansıma yıllardır geniş halk katmanları tarafından benimsenen hayat pahalılığı, bol sıfırlı banknotlar, paranın pul olması, faiz ve rant ekonomisi ve benzeri gibi kavramları yaratmıştır. Bu yüzden enflasyonun toplumumuzdaki neredeyse herkesin bildiği ve üzerinde fikir yürüttüğü tek makroekonomik kavram olması çok doğaldır. Bu yüzdendir ki halkımız olaylara bakışı sebebiyle onu enflasyon canavarı simgesine dönüştürmekte ve bu şekilde somutlaştırmakta da gecikmemiştir. Enflasyonun ne olduğundan ve hayatımızdaki yerinden kısaca bahsettik. Günlük hayatta çok fazla duyduğumuz ve birçok ekonomi araştırmasının temelini de oluşturan enflasyonu daha kolay ve sistemli incelemek için farklı sınıflandırmalar oluşturulmuştur. Enflasyonun türleri nedenlerine ve fiyat artışına göre iki kısımda incelenmektedir. Nedenlerine göre enflasyon türleri talep, arz, maliyet, ithal, yapısal ve fiyat enflasyonu olmak üzere 6 başlıkta sınıflandırılmıştır. Fiyat artışlarına göre enflasyon türleri ise hiper, ılımlı ve yüksek enflasyon olmak üzere 3 başlıkta incelenmiştir. Biz bugün asıl konumuz olan fiyat artış hızlarına göre enflasyon türlerini inceleyip Türkiye ve dünyadan örneklerine göz atacağız.
Ilımlı enflasyon aynı zamanda rahvan, sinsi veya sürünen enflasyon olarak da adlandırılmaktadır. Fiyatlar genel düzeyindeki artışların çok düşük düzeylerde olduğu enflasyon türüdür. Bu enflasyon oranı yıllık %1 ve %10 arasında değişmekte ve bu oran ülkelerin gelişmişlik düzeyine göre farklılık göstermektedir. Gelişmiş olan ülkelerde genellikle %4 ve civarı, gelişmekte olan ülkelerde ise %6 ve civarı enflasyon ılımlı olarak kabul edilmektedir. Ilımlı enflasyon yaşayan ekonomilerde ürünlerin fiyatlarındaki artış yüksek oranda olmamakta, ürünlerin fiyatları kabul edilebilir oranlarda artmaktadır. Ekonomik sisteme duyulan güven yüksek olduğundan bu enflasyon türünün yaşandığı ekonomilerde sözleşmeler enflasyona endekslenmemekte, hane halkı tasarruflarını bankada veya vadesiz hesaplarda tutabilmektedir. Para değerindeki kayıpların düşük olmasından dolayı paranın spekülasyon kaynağı olması engellenmektedir. Ilımlı enflasyonun var olması girişimciler açısından yatırımları teşvik edici bir unsur olarak görülebilmektedir. Çünkü girişimciler gelecekte fiyatların düşmeyeceği, hatta az da olsa artabileceği düşüncesiyle yatırım kararı almaktadır. Ilımlı enflasyonun ekonomiler için en çok tercih edilen enflasyon türü olduğu söylenebilmektedir. Enflasyonist bekleyişlerin yüksek olmaması, ılımlı enflasyonla mücadelenin diğer enflasyon türlerine kıyasla daha kolay mücadele edilebilmesi de tercih edilmesinin sebeplerindendir. Bazı çalışmalarda enflasyonist ortamın ekonomik büyüme üzerinde ciddi biçimde olumsuz etkilerinin olduğu iddia edilirken, diğer çalışmalarda ılımlı enflasyonun ekonomik büyüme üzerinde olumsuz bir etkisinin olmadığı, hatta belirli düzeyde bir enflasyonun ekonomik büyümeyi olumlu etkilediği yönünde bulgulara ulaşılmıştır. Hatta 1960'larda ortaya çıkan Phillips eğrisi yaklaşımı Keynesçi iktisatçılar tarafından ciddi biçimde benimsenmiş ve ılımlı enflasyon tam istihdama giden yolda katlanılması gereken ve kabul edilebilir bir maliyet olarak görülmeye başlanmıştır. Yukarıdaki tabloda ABD'de 2015-2018 yılları arasındaki enflasyon oranları verilmiştir. Verilere göre enflasyon oranı her yıl düzenli sayılabilecek ve ekstrem boyutlarda olmayan artış göstermiştir. Belirtilen yıllar içerisinde ABD'de ılımlı enflasyon görüldüğü kabul edilebilir. Türkiye'nin 2010 yılından Mart 2022'ye kadar yaşadığı enflasyon yıllar itibariyle yandaki grafikte gösterilmektedir. Yandaki grafikte 2010 ve 2020 yılları arası yıllık enflasyon oranlarının ortalama %0 ve %10 arasında olduğu görülmektedir. Bu verilerden yola çıkarak belirtilen yıllarda Türkiye'de ılımlı enflasyonun yaşandığını söyleyebiliriz.
Yıllık fiyat artışlarının çift haneli rakamlarla ölçüldüğü enflasyon türü olan yüksek enflasyon, dörtnala enflasyon ya da aşırı enflasyon olarak da adlandırılmaktadır. Yıllık enflasyon oranlarının %30, %50 ve hatta %150 gibi yüksek rakamlarla ifade edildiğine şahit olunmaktadır. Yüksek enflasyon durumunda piyasada ekonomik sisteme duyulan güven giderek azalmaktadır. Bu nedenle hane halkının paralarını likit olarak bankada veya vadesiz hesapta tutmak yerine faiz getirisi garanti olan değerli kağıtlara, uzun süre kullanılabilecek dayanıksız olmayan tüketim mallarına ya da gayrimenkul alımına yatırmayı tercih ettiği görülmektedir. Ulusal paradan kaçış başlamakta, toplum ulusal para yerine değerini kaybetmeyen yabancı paralara yönelmektedir. Bu şekilde ulusal paranın yerine doların ikame edilmesine de dolarizasyon denmektedir. Arthur M. Okun, yüksek enflasyonlu ülkelerde para politikalarının tahmin edilemez hale gelmesi nedeniyle bu ekonomilerin istikrarsız enflasyon yapısına sahip olacağını vurgulamaktadır. Friedman, enflasyon belirsizliğinin yüksek enflasyon dönemlerinde yüksek olabileceğini iddia etmektedir. Bir diğer ifadeyle Friedman'a göre enflasyon, enflasyon belirsizliğine yol açmaktadır. Ball ise Friedman'ın hipotezini kamuoyu ve politika yapıcılar arasında asimetrik bilgi oyunu çerçevesinde resmileştirmiştir. Böylece literatürde Friedman-Ball hipotezi olarak yer almaya başlamıştır. Ball'un modeline göre yüksek enflasyon dönemlerinde para politikası ve enflasyonun geleceği konusunda daha fazla belirsizlik bulunmaktadır. Bu nedenle yüksek enflasyon daha da fazla enflasyona neden olmaktadır. Literatürde Friedman-Ball hipotezini destekleyen birçok çalışma bulunmaktadır. Dünya üzerinde özellikle Latin Amerika ülkelerinin yanı sıra Türkiye'de de uzun yıllar boyunca süren yüksek enflasyon ve etkileri gözlemlenmiştir. Türkiye, yüksek enflasyonla 1970'li yılların sonunda tanışmış ve yaklaşık 30 yıl boyunca enflasyon ortalama %60-%70 seviyesinde seyretmiş, bilhassa belirli dönemlerde üç haneli sayılara ulaşmıştır. Kasım 2000 ve Şubat 2001 krizlerinden hemen sonra uygulamaya konan güçlü ekonomiye geçiş programından sonra enflasyon tek haneli rakamlara ancak indirilebilmiştir. Bir diğer yüksek enflasyon örneği olarak Venezuela'da 1985 ve 2015 yılları arası enflasyon oranları gösterilmiştir. Ülkede 1989 ve 1999 yılları arasında yüksek enflasyon yaşandığı ve ortalama enflasyon oranlarının %40 ve %100 arasında olduğu görülmektedir.
Yıllık bazda 3 haneli ve daha yüksek rakamlarda yaşanan, enflasyonist bekleyişlerin kalıcı şekilde olduğu kronikleşmiş enflasyon türüne hiperenflasyon denilmektedir. Bu enflasyon türü ulusal para sistemini çökertecek kadar şiddetli olabilmektedir. Hiperenflasyonda paranın değerindeki azalış çok süratli yaşandığı için enflasyon oranı yıllık hesaplanmaktan ziyade aylık olarak hesaplanmaktadır. Çünkü kişilerin satın aldıkları ürünleri aynı fiyattan tekrar satın alma imkanı bulamadıkları hiperenflasyonda fiyat artışları gün aşırı veya gün içinde sürekli olarak hızlı bir şekilde değişmektedir. Tasarruf aracı olma özelliğinin kaybolduğu, hatta kıymet ölçüsü olarak bile görülmediği durumda kişiler ticaretlerini yabancı para üzerinden veya altın gibi değerli madenler kullanarak yapmaktadır. Genellikle savaş sonrası ülke ekonomilerinde yaşanan ağır çöküntü sonrasındaki ekonomik yapıda görülmüştür. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Almanya'da ve 1980'li yıllarda Güney Amerika ekonomilerinde hiperenflasyon yaşanmıştır. Hiperenflasyonun yaşandığı ülkelerde ekonomik durum, sosyal hayatı neredeyse tamamen tehdit edecek durumdadır. Halk sıklıkla elinde para tutmak yerine mağazalara hücum edip artan fiyatlara karşı önlem almak ister. Hiperenflasyonla mücadelede yalnızca para ve maliye politikaları yetersiz kalacağı için kolektif bir şekilde toplum genelinde sosyal ve siyasal yapıda da değişikliğe gidilmesi gerekmektedir. Şimdiye kadar kaydedilen en kötü hiperenflasyon vakası 1946'nın ilk yarısında Macaristan'da meydana geldi. Yılın ortasında Macaristan'ın en yüksek kupür faturası 1944'ün en yüksek kupürü olan 1000 pengoya kıyasla 100 kentilyon pengo idi. Macaristan enflasyonunun zirvesinde Kato araştırması günlük enflasyon oranının %195 olduğunu, fiyatların yaklaşık her 15,6 saatte bir ikiye katlanarak aylık enflasyon oranının %13,6 katrilyona ulaştığını tahmin ediyor. Durum o kadar vahimdi ki hükümet özellikle vergi ve posta ödemeleri için oluşturulmuş ve her gün radyo aracılığıyla ayarlanan özel bir para birimini benimsedi. Pengo yıl sonunda o yıl para biriminin yeniden değerlendirilmesiyle değiştirildi. Ancak para birimi Ağustos 1946'da değiştirildiğinde dolaşımdaki tüm Macar banknotlarının toplamının ABD dolarının binde birine değerine eşit olduğu tahmin ediliyor. Şimdi konumuzu pekiştirmek için birkaç soru çözelim. Soru 1. Hangi enflasyon türü genellikle ekonomik büyüme ve istihdam artışı ile ilişkilendirilir? Cevabımız ılımlı enflasyon. Aşağıdakilerden hangisi hiperenflasyonun başlıca nedenlerinden biri olarak kabul edilir?
Cevabımız para arzındaki hızlı artış. Soru 3. Venezuela'da 1989 ve 1999 yılları arasında yaşanan enflasyon oranının %40 ve %100 arasında değiştiği enflasyon türü aşağıdakilerden hangisine örnek verilebilir? Cevabımız yüksek enflasyon. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi fiyatların kontrolsüz ve aşırı hızlı bir şekilde arttığı, genellikle ekonomik çöküşle ilişkilendirilen enflasyon türünü ifade eder? Cevabımız hiperenflasyon. Ve kaynakçamız. Sunumumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.